Ben bir hemen dişine de bakıp geleyim. Dişine ben ne mi? olmuş derin? Bilmiyorum bak. Ne olmuş dişine? Bakalım Hii, ne olacak o dişini? Çekecekler dişi. mi? dişi çekecekler. <laughs> dişini derin alacağız. Ama hiç acımayacak değil mi? Çünkü çürümüş evet. kökünden. Evet. Senin sağlıklı çiğneyebilmen Ay, için. Derin sunun dişini çektirmeye geldik biz arkadaşlar. Ay, anam ya ışık geliyor. Sılaşık mı geliyor? Tamam bir şey olmaz ya. Dur. Şey yapsın şimdi. Bekle bir dakika. Bunu ben çektim şimdi. Doktor ablan gelsin. Tamam mı? O şimdi ben, sana bakacak. Ben... Bir daha çikolata yiyecek misin derin su? Yok. Yemeyecek misin? Ya, anne ya. Çok şık geliyor bu bana. <laughs> çok mu geliyor? Hiçbir şey olmaz. Korkma. Bir daha çikolata yemeyeceksin. Şeker yemeyeceksin. Kola yaz, içmeyeceksin yaz, değil mi? Yaz yiyeceğim. Ne yiyeceksin? Yaz. Yaz ne? Çok sıkıntı, şeker O ne demek oluyor? Sen dedin ya, <laughs> dedim ya. Hiç yemeyeceksin. Şimdi ben senin dişlerini uyutacağım. Uyuturken ben bir pıspısp sıkacağım. Sen şu işte, naneli şeker yedin mi? Naneli şeker. Naneli şeker birazcık acı oluyor ya. O acı kadar olması için de şöyle bir tane. Ben, ben sevmem ama. Sen sevmem ama böyle bir tane bir hortumu koyacağım. O acı tadı alsın diye tamam mı? Hadi bakalım. Aç bakalım ağzını. Hadi de seni durduralım. Tamam. Sana ya. Bu dişin haber cari olmuştu dedin değil mi? Evet evet hocam oldu. Dolgusu yapılmıştı ama tutmadı. Evet. Bak derin. Hemen çekeyim oradaki acı suları. Bakalım gidelim bunu aldırmasın diye. Buldu ne Gözünü saçılabilir ya gözlerini kapatma. Gözlerini yapıyorum. kapat anneciğim. Ben sana söyleyene kadar açma olur mu? İyi misin? Hah? Dur, dur anneciğim, dur. Oo, kıyamam sana. Oo, uyuştu mu dişin? Ha? İyi misin, değil mi? Bir daha yemeyeceksin, değil mi? Yemeden denilenini yemeyeceksin. Anlaştık mı? Söz veriyor musun bana? Aa, bak gördün mü çok acı çekiyorsun sonra. Böyle uyuşması lazım şimdi. Biraz bekleyeceksin tamam mı? Babana da göstereceğim. Bak ne kadar akıllı durdu kızım diyeceğim. Ablası bunu izleyecek. Sonra ne kadar güçlü kız olduğunu görecek ablası. Değil mi? Akıllı kızım. Bir daha da sözümüzü dinleyecek. mikropları mı temizliyorsun ya. ablası oradaki bak kaşıkla tutacağım açar mısın en büyük aç ağzını anneciğim aaa aa, ah aa, aa. aa, ödülün çok güzel ya bakayım bir derin bakayım o neymiş ah diş diş bu ablası beyazı mı seçtin Ay çok güzel bu ya. Tebrik ederim. Aferin sana.